Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhterem ağabeyciğim, göndermiş olduğum mektubunu aldım. Selam ve hürmetlerimi sunar, ellerinden öperim. Allah razı olsun. Bir istek ve arzumu soruyorsan artık sizlerden isteğim bayrağı yere düşürmemeniz. Fakat bazılarından istek ve arzularım var. Onlar belki siz ülküdaşlarıma ulaşmayabilir. Onun için son istek ve arzularımı kaleme aldım. İstek ve arzumu dile getirirken sakın üzülmeyesin. Ey gafil insanlar! Tedirgin olmayın. Çekingen durmayın öyle, hüzünlü bakmayın. Uzakta kalmayın, yakınıma gelin, canınızı üzmeyin. Çalışıp yorulmayın, hem telaşlanmayın. Ben hepsini biliyorum. Dünyadaki misafirliğim az sonra bitecek. Ebediyetle tanışmaya gideceğim. Hayır, hayır hiç korkmuyorum. Nelerden uzak, kimlerden ayrı kalacağım aklıma gelmiyor. Son arzumu soruyorsunuz. Var elbette, olmaz mı? Önce bir bayrak istiyorum. Çocukluğumda kucaksız, oyuncaksız kaldım. Doya doya ana kucağı görmedim. Doya doya oyuncaklarla oynamadım. Delikanlılığımdan bisikletsiz, motosikletsiz, arabasız kaldım. Ama bayraksız olamadım. Bayrağım bütün çareler tükenince gölgesine sığındım. Bayrağıma yan gözle bakanın gözlerini oymaktan, selamlamadan uçan kuşların yuvalarını bozmaktan çekinmedim. Canımdan aziz bildiğim, kutsal saydığım canım bayrağımı istiyorum. Bayrağımı son yolculuğa giderken mi ne yapacağım? Hiç. Çocukluğumun saflığına döneceğim. Dünya gözüyle son bir defa göreceğim. Beyazlığını öpeceğim. Kızıllığına yüzümü süreceğim. Ömrümün kısalığına göre hüküm vermeyin. Benim de çok güzel günlerin unutulması imkansız hatıralarım oldu. Başkalarında bayrak var. Her bayram sokak sokak dolaşıp bayrağımı aradım. Yere yakın olanların yanaklarına sürüp okşadım. Bayrağıma basıp gözlerim yaşardı. Sevinçten çok sevdiğimle münasip yerde buluştum. Kimsenin görmediği yerde öptüm, okşadım. Boyumun ulaşmadığı yerdekilere selam verdim. Seyre daldım. Hatır sordum ta ciğerime sokmak istedim. Ne olur son nefesimde bayrakla can vereyim. Hayatımda hiç bayraksız olamadım. Ne olur bunu bana çok görmeyin. Yine bayrağım uğruna ipe gidiyorum. Bin kez dirilsem yine giderim. Ne olur cenazem giderken al bayrağımı tabutuma sarın. Vasiyetimi kabul edin. Allah rızası için, canım bayrağım için yüz binlerce vasiyet yazsam az. Fakat ama niçin, neden sormayın. Bir de Kur'an-ı Kerim istiyorum. Yaradanımın, her şeyi bilenimin, en doğruyu tek yolu gösterenimin, esirgeyenimin, bağışlayanımın, bizi ve kainatı yaratanımın kelamını istiyorum. Huzuruna varmadan önce belki birkaç ayetini okuma imkanı bulacağım. Son nefesimi vermenin eşiğinde kulluğumdaki noksanlıklarımın acısını duyacağım.
Seni kurtaracak başka ne olabilir? Böyle bir günde huzur içinde olmamı, rahat gitmemi, dünyayı değişmemi, yüreğimin ürpermesini, yağlı urganın boynuma kolayca geçmesini, yağlı urgan boynuma geçerken La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah dememi kim sağlayabilir? Kur'an'ımızı veriniz. Bu kadarını benden esirgemeyiniz. Muhterem ağabeyciğim, Cevdet Karakaş'ın da ne çok isteği varmış diyeceksin. Ama şu kısacık ömrüm bu iki değer uğruna geçti. Çok karmakarışık bir dönemde yargıç önüne çıktım. Anlatamadık hem kendimizi hem davamızı veyahut anlamak istemediler. Muhterem ağabeyciğim, biraz müsaade edersen isteklerimi bitireyim. Beni idama götürecek yetkililerden imam istiyorum. Rabbime kavuşmadan önce Kur'an'ın kalbi olan Yasin-i Şerif okumanız için 2 rekat namaz kılmaya yetecek kadar zaman istiyorum. Diriliğimdeki borçlarımın bağışlanması için değil, sevdiklerimin muhafaza buyurması üzerine can verdiğim mukaddesatımın çiğnenmemesi için dua edeceğim. Ölümsüzlüğün koynuna gireceğim. Evet, ey yaşayanlar, yaşadığını zannedenler, gülüp eğlenenler, çatlayıncaya kadar yiyip içenler, inanın insanların kutsal bildiği değerler uğruna canını feda etmesine göz yumanlar. Ben ve benim gibi nice ülkü devleri işte böyle ölecekler. Sakın ola, sakın ola ki acımayasınız. Gençliğine yazık oldu demeyesiniz. Sakın ola ki üzülüp ağlamayasınız. Artık çok geç. Merhametinize ihtiyacım kalmadı. Şimdi hepinizin kıskanacağı bir rütbedeyim. O rütbe ki Yüce Allah'la benim aramda bir sır. Siz kendi dünyanızın düşünü kurun. Kıymetli ağabeyciğim, benim ülküdaşlarımdan da isteklerim var. Allah yolunda ve kutsal değerler uğruna şehit olanlarımız için Kur'an okumak ve en önemlisi de bizlerin taşıdığı bayrağı omuzlayarak hedefe doğru koşarak burca dikmek. Allah'ımızın ipine sımsıkı sarılarak Allah rızası için nefsimizi yenip nizam verme mücadelesini bırakmamak. Çok şey yazmak istiyorum. Fakat sizi daha fazla üzmek istemiyorum. Bir de ricam var. Dışarıda küfür düzenine karşı birlik ve beraberlik içinde olup, tek yürek, tek bilek, tek vücut halinde olup, birliğimizi bozmak isteyenlere karşı sımsıkı kenetlenelim. Burada bulunan ülküdaşlarımdan şu anda ayrıyım. Tek kişilik hücrede kalıyorum. Galiba Yüce Rabbime yakında kavuşacağım. Onun için hücreye konulduğumu düşünüyorum. Fakat hiç de yalnız değilim. O kadar rahatım, o kadar huzurluyum ki tarif edemem. Şimdi değişik hayaller kuruyorum. Belki kurduğum hayalleri merak edersin. Kısaca bahsedeyim. Milli devlet, güçlü iktidar kuruluyor. Güçlü bir Türkiye ve dünyadaki bütün Türkler kendi yaşadıkları ülkelerde bağımsızlığına kavuşuyor. Kıbrıs Türk Federe Devleti gibi dünyanın birçok yerinde Türk devletleri kuruluyor.
Derken Türk milleti olarak cihan devleti haline geliyoruz. Daha sonra İslam Birliği'ni kuruyoruz. Türk milletinin liderliğinde 1 milyar Müslüman insan bir anda 1,5 milyara çıkıyor. Çığ gibi yayılıyoruz derken aleme nizam verme ülkümüz gerçekleşiyor. Ayasofya'da tekrar ezan sesleri okunuyor. Muhterem abiciğim, tabii ki bunlar hep hayal. Fakat gerçekleştirmeye çalışıp da yarım kalan hayallerimiz, daha nice hayaller kurdum. Ne zaman, hangi saatte idama gideceğim bilmiyorum. Fakat çok yakın olduğumu sadece hissediyorum. Çünkü hücreye konmam için bir sebep yoktu. Bunun için size bu mektubu yazıyorum. Muhterem ülküdaşlarımdan ricam, bayrağı burca dikmeden ölürsem görevi kendilerine devrettiğimi bilmelerini istiyorum. Mektuba son verirken diye bir cümle vardır. Belki de ben artık hayatımdan son demini yaşıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kardeşiniz Cevdet Karakaş.